Siirt'ten Edirne'ye, Samsun'dan Adana'ya, Isparta'dan Malatya'ya, Türkiye'nin pek çok noktasına trenle ulaşmak mümkün. Üstelik İstanbul'dan Karaman'a, Ankara üzerinden Sivas'a kadar da yüksek hızlı tren hattı var. Bizim yolculuğumuz ise Türkiye'nin en çok bilinen hattı olan Doğu Ekspresi ile başlıyor.
Merhaba. Herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi ayağımda botlar var. Sonra böyle uzun böyle kulak, adını bilmediğim şeyden var. Bu kulakları falan kapatıyor. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Trene binip Tatam Doğu Ekspresi ile Kars'a gidiyorum. Evet, Kars'a gidiyorum. Size oraları anlatacağım. Yoldaki deneyimlerimi anlatacağım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Doğu Ekspresi ile Kars'a gidiyorum. İyi izleyin.
Biz sizi çok seviyoruz.
Sağ olun. Fıstık. Bir yolculuk hikayesi başlıyor. Hadi.
Ankara Garı'ndan büyük heyecanla Doğu Ekspresi'ne, turistik Doğu Ekspresi'ne bindik. Yani binerken yerimde duramıyordum. Oraya buraya koşturuyordum. Gar müdürüne sarıldık, vedalaştık. Kars'a doğru şimdi gidiyoruz. Gelir gelmez zaten eşofman altımızı giydik. Terliklerimizi giydik. Rahat bir duruma geçtik. Bu e, kabin diyeyim. Ranzalı, bu açılıyor. Bu da açılıyor, yatak oluyor. Böyle indiğinde yatak oluyor. Buzdolabı da var. Yani size sadece rahat olup yolun keyfini çıkarmak kalıyor. İnanılmaz manzaralardan geçiyorsunuz. Şu anda şurası herhalde askeri bir birlik. Burada bir yine devlet demiryollarının travers stoğu var. İşte burada T M O'nun buğday herhalde depoları var. Ya her dakikasında başka bir şey görüyorsunuz. Bir anda doğaya karışıyorsunuz, bir anda nehre karışıyorsunuz, bir anda şehrin içine giriyorsunuz. O yüzden de çok eğlenceli, tavsiye edebileceğimiz güzel bir e, enerjisi olan bir şey.
Şu anda geldiğimiz yer Kırıkkale. Kırıkkale'ye geldik. Burada kısa bir süreliğine yaklaşık iki üç dakikalık duracağız. Çünkü neden Doğu Ekspresi ile, turistik Doğu Ekspresi ile duruyoruz? Bizim gibi herkes Ankara'dan binip Kars'a gitmek zorunda değil. Yolda da Kayseri'den de işte Kırıkkale'den de e, bu yolculuğa eşlik edenler oluyor. Erzincan İliç'teyiz. Bu da turistik Doğu Ekspresi ama Kars'tan Ankara'ya gidiyor. Bu manzaranın keyfini çıkarırken de böyle misler gibi e, menemen yiyebiliyorsunuz. Menemen soğanlı mı olur? <laughs> Şu manzaraya karşı şu menemenden yenmez mi ya? Doğu Ekspresimiz Erzincan'a geldi. Erzincan'da şimdi üç saatimiz var. üç saat boyunca ne yapabilirsek onu yapacağız. Sonrasında tekrardan trene binip Kars'a devam edeceğiz. Girlevik Şelalesi güzel bir şelale. otuz metreden dökülüyor. Yaklaşık kırk tane e, kolun birleştiği ve aktığı bu şelale tren garına biraz mesafesi var. Yani yirmi beş dakika arabayla gidiliyor. Yani yirmi beş dakikayla gelirseniz buraya bu güzelliğin tadını çıkarabilirsiniz. Dağda gördüğünüz beyazlıklar da donmuş sular. Çok güzel bir sisi var. Çok güzel bir duruşu var bu şelalenin. Girlevik Şelalesi Erzincan'da.
Ercan abi, Erzincan'ın neden tulumu meşhur?
Tulumun meşhur olmasının sebebi tamamen doğal olması, içine kesinlikle kimyasal bir katkı katılmaması, artı yöredeki ot bitkisinin özelliklerinden dolayı, ondan dolayı çok meşhurluğu ondan geliyor.
Süt kıymetli, süt güzel.
Tabii ki süt, süt kıymetli ottan dolayı, yayladan dolayı.
Burada bir deriden olan tulum var.
Deri biraz daha kuru olur, rütubetini aldığı için biraz daha diğer bidona göre daha lezzetli olur.
Allah Allah. Bir de bunu alıyorum şimdi.
Bu daha rütubeti az olduğu için, rütubet içinde olmadığı için bu daha kuru olduğu için daha lezzetli oluyor.
Çok güzelmiş. Çok lezzetli.
Evet.
Ama yok yok bu. Derinin içindeki.
Evet. Çok güzel olur tulum peyniri.
Aa, ne buldum? Hamam tası. Hamam tasını da bulduk. Çok güzel. Bak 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 bak. Kebapları falan veriyorlar böyle. Kebapları bunda sunuyorlar. Bakır. Babacık baksana, güzelliğe bakar mısın ya? Güzelliğe bak. Bunu ya bunu bunda yemek yenmez ki. Bunu koy büfeye sakla yani bunu. Bu çok güzel bir şey. Hiç bakıra karşı bir duygum yoktu şu ana kadar. Ama bu andan itibaren bakırı sevmeye başladım. Erzincan'a geldik, dediler ki Erzincan'ın dönerini yemeden gidemezsiniz diye. Biz de dürüm yaptırdık yolda. Acelemiz var neticede. Her şeyi üç saate sığdırarak devam edeceğiz. Nereye? Doğu Ekspresi'ne. Erzincan Garı'na geri döndük. Tam üç saatlik bir mola verdik burada. Doğu Ekspresi ile, turistik Doğu Ekspresi ile e, Kars'a giderken üç saatlik bu zamanda neler yapabilirsek onları sizlere göstermeye çalıştık efendim. Peyniri, döneri, bak peyniri çok güzeldi, döneri de çok güzeldi. Şelaleye gittik, e, yollarını gördük ama genel anlamda biz Erzincan'ı üç saatte de olsa çok sevdik. Bundan sonraki durakta görüşmek üzere. Şimdi turistik Doğu Ekspresimize geri dönüyoruz efendim. Buyurun. Ay doğmana.
Gördüğüm kadarıyla söyleyebilirim. Buraya geldiğinizde, restorana oturduğunuzda restoranda bir bir tarafta yemekler yeniyor, bir tarafta sohbet, bir tarafta çaylar, kahveler içilirken biri cebinden bisküvi çıkarıyor, ötekine uzatıyor. Öteki cebinden çikolata çıkarıyor, onun çocuğuna veriyor. Böyle bir aile ortamı var. Hep böyle bir merak, hep böyle bir merak. Neler oluyor orada, neler oluyor. Çok severiz bu işleri. Ondan sonra e, bu acaba ne taşıyor? Orada niye direk var? Buraya neden şey konmuş? Şurada bak bacalar var mesela. Neden bacalar var falan. Hep böyle yoruma açık ve trenle yolculuk zihni hep uyanık tutuyor. Gördüğünüz her kare geçip gidebiliyor. Çok iyi gözlemlemeniz lazım mutlaka. Bak mesela burada direkler, elektrikler burada. Bak. Bak gene bunlar ne taşıyor acaba bak. Öncelikle hoş geldin.
Çok teşekkür ederim Alp Bey, sağ olunuz. Bu arada ben rehberim, turist rehberiyim. Bu seyahati yani misafirlerle birlikte ben de hani iştirak ediyorum.
O zaman başka şeyler de öğrenebiliriz senden. Harika. Şimdi bu insanlar Doğu Ekspresi'ni neden tercih ediyor?
Harikulade, tamamdır. Ee, yani bu açıkçası yani doğuya doğru gittikçe bir mistik havadan dolayı bunu merak ediyorlar. Bir de yani esas gençlerin sosyal medya kullanımı buna e, ön ayak oldu. Sosyal medyada çıkan bu furyanın daha çok merak ettirdiğini düşünüyorum. Çünkü ilk yıllarda Alp Bey yapıldığında bu kadar açıkçası şey değildi yani. Daha doğrusu Kars bu kadar ya da atıyorum bu topraklar bu kadar merak edilmiyordu yani.
Gelen insanlar e, nasıl duygularla ayrılıyor bu turistik Doğu Ekspresi'nden?
İyi. Ya öncelikle yani burada e, tarih aralığı çok geniş ve benzemeyen bir tarih aralığına doğru kapı açıyor bu bölge. Bir Ermeni tarihiyle entegre olan burada daha önce Ermeni krallıklarının e, bıraktığı izler, e, Rusların bıraktığı izler, Osmanlı'nın, Safevi'nin, yani birçok tarihin aslında çok girift olduğunu görüyorsunuz. Urartuların bıraktığı izler, keza Van'a doğru indiğinizde.
Buradan gelip bunları görenler, şahit olanlar bir daha gelirim diyor mu?
Bu kesinlikle.
Geliyorlar mı?
Yani hani burada sanki gizli bir taş var, üstüne bastığınızda tekrar tekrar gelmek istiyorsunuz gibi bir algısı vardır yani.
Yani Bodrum'un vardır ya, suyundan içtin mi gidemezsin diye.
Geri gidemezsin.
Burada da taşına bastın mı geri geleceksin yani.
Bu bastın mı geri dön. Evet yani söyleyebiliriz öyle, evet.
O da enteresanmış.
Yerler kayıyormuş, dikkat edeceğiz. Evet, Turistik Doğu Ekspresi'nde şu anda ikinci durak Erzurum'dayız. Burada da üç saat veriyorlar size. üç saat boyunca ne yapabilirseniz yapın. Ama üç saat sonra bu tren Kars'a doğru devam edecek. Bakalım biz üç saat boyunca neler yapacağız. Gardan inip geldiğimiz ilk yer Erzurum Kongre binası. Kapısında hemen Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli. Çok güzel bir heykeli karşılıyor bizi. Kongrenin üç esası nedir? Vatanın bütünlüğünü muhafaza ve müdafaa etmek. Birinci esas, ikinci esas milli istiklalin dokunulmazlığını ve tamlığını sağlamak. Üç, Kuvayi Milliye'yi amil ve irade-i milliyeyi hakim kılmaktır. Şimdi isterseniz içeri gidip Erzurum Kongre binasını görelim. Erzurum Kongresi burada yapıldı. Altı şehirden gelen üst düzey insanlar burada oturup kararlar alındı. Bunların en önemlisi iki taneydi. Vatan bir bütündür, parçalanamaz. Manda ve himaye kabul edilemez. Mustafa Kemal Atatürk Erzurum Kongresi'nden sonra temsil heyetiyle birlikte Sivas'a gidecek. Önemli bir yolculuk onları bekliyor ama bu esnada ödenek bitiyor. Devam etmeleri için gereken rakam bin lira. O zamanın büyük parası tabii. E, meclis üyeleri kendi aralarında topladıkları para ancak yüz lira. Geri kalan dokuz yüz lirayı emekli binbaşı Süleyman Hatunoğlu tahsis ediyor. Ama bir tek ricası var. Benim bu parayı verdiğimi hiç kimse bilmesin diyor. Mazhar Müfit Kansu, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün yaverinin kitabında da geçen biz Cumhuriyeti bin liraya kurduk sözünün dokuz yüz lirasını veren beyefendi Süleyman Hatunoğlu'ymuş.
Erzurum Saltuklulardan kalma Ulu Cami, İlhanlıların inşa ettiği Yakutiye Medresesi gibi son derece önemli tarihi yapılara ev sahipliği yapıyor. Ama bizi en çok etkileyen Selçuklu motifleri ve açık avlusuyla ön plana çıkan Erzurum'un simgesi kabul edilen çifte minareli medrese oluyor. Bu etkileyici eseri gördükten sonraki istikametimiz Erzurum'un meşhur cağ kebabı.
Erzurum'a gelince ne yenir? Cağ kebap yenir. Biz de geldik, cağ kebabımızı yiyeceğiz. E, tatari denen az pişmiş. Tatari diyorsun, o zaman az geliyor. Biz ondan istedik, ondan geldi. Bir de çatal kullanmak yasak böyle restoranlarda. Yani şey için var. Salata için falan var. Böyle arasına koyup elinle tutup şöyle sıkı tutman lazım. Çektikten sonra, tamam mı? Bunu böyle sarmak usulüyle yiyorsunuz. Dur diyene kadar getiriyorlar. Olur da dur demezseniz pişman olursunuz. Doyduğunuzda dur demeyi unutmayın cağ kebabı için. Çok lezzetli.
Erzurum'u üç saat içerisinde gezdik. Neler yaptık? Öncelikle Erzurum Kongre binasına gittik. Keza bize orayı açanlara buradan çok teşekkür ederiz. Geç saat olmasına rağmen orada gene hizmetlerini devam ettirdiler. Ardından da tabii ki de medreseyi gezdik. Çifte Minare Medresesi'ni ve cağ kebabı dedik. Kusura bakmayın ama cağ kebabı başka bir şey yani. Başka bir lig, çok beğeniyorum, çok seviyorum. Buralar soğuk, karlı. Doğu Ekspresi ile geldiğinizde buna hazır gelin. Bakın böyle şeyler. Ben bunu on senedir saklıyorum. İlk defa bugün giydim. O da enteresan bir duygu. Erzurum Garı. Şimdi bu gardan biniyoruz. Kars'a doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Kars son durak turistik Doğu Ekspresi'nde.